Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsetmek istiyorum. Çoğunlukla çocukların eğitim hayatını zora sokan, başarısız olmalarına sebep olan ve bunların bir kısmı da yetişkinlikte devam eden, kişinin zeki, yetenekli olmasına rağmen bunları ortaya koyamamasına, potansiyeli olmasına rağmen hayatta başarısız olmalarına yol açan bir durum hiperaktivite ve dikkat eksikliği problemi. Çoğunlukla bizler kliniklerimizde MOXO dikkat testleri yapıyoruz ve bu dikkat testlerinde dikkat sorunları nasıldır, dürtüsellik nasıldır, hiperaktivite düzeyleri nasıldır gibi ve zamanlamayla ilgili 4 tane aşamaya bakıyoruz ve bunlardaki eksiklik varsa, buralarda problem varsa bu konunun giderilmesi için gerektiğinde psikiyatrlar ilaç yazıyorlar, gerektiğinde psikologlar terapi yaparak bu durumun etkilerini azaltmaya gayret ediyorlar. Bu da çocukları ne kadar erken yaşta yapılırsa çocukların eğitim hayatlarının daha iyi seyretmesine olanak hazırlayacak bir şeydir. Dikkat azlığı, aşırı hareketlilik, dürtüsellik, aşırı tepki verme, sonuçlarını düşünmeden hareket etme, dürtüleri kontrol edememe sorunlarının yoğun olduğu nöro gelişimsel bir problemdir. Çocukluk dönemlerinin en yaygın sorunu olmakla beraber yetişkinlikte de devam etmekte olduğunu belirttik. Birisi hiperaktivite, diğeri ise dikkat eksikliği. Dikkat eksikliği kişi konsantre olmada zorlanır, unutkan olur, dağınıktır ve plan yapamaz. Organize olmakla ilgili yoğun güçlükler yaşarlar. Bir şey yaparken dikkat çok kolaylıkla dağılır, sıklıkla hatalar yaparlar. Dikkat eksikliği yaşayan her çocukta hiperaktivite olmayabilir ve çocuk hareketli değildir. Bazı dikkat eksikliği yaşayan çocuklar durgun ve içine kapanık olabilirler. Çünkü dikkat eksikliği ve hiperaktivite olduğunda aklımıza duvara tırmanan çocuklar geliyor. Hepsi böyle olmayabilir. Bazıları depresyondadır, anksiyeteleri yüksektir, sosyal kaygıları yüksektir ve bazıları içine kapanık olabilirler. Dikkat sorunları daha çok görev ve sorumluluk alanlarında ortaya çıkar. Sevdiği bir işi yaparken, eğlenirken, televizyon izlerken, oyun oynarken böyle bir problem yaşamayabilirler.
Hiperaktivite bulunduğu duruma göre çok hareketli, aceleci, aşırı konuşkan bir çocuğu aklımıza getirir. Çocukların hareketli olması doğal fakat bir çocuğun kendini ve aile yaşamını olumsuz etkileyecek ve insanların baş edemeyeceği derecede hareketli olması bu bozukluğun belirtisidir. Çocuklarda sürekli bir yere tırmanma, motor takılmış gibi koşturma ve yorulmama olurken yetişkinlerde ise bir yerde beklerken sıkılma, içsel huzursuzluk, sırada bekleyememe hiperaktiviteyi akla getirebilir. Bir kısım hiperaktivite bozukluğu olanlarda başkasına zarar verme, vurma, kırma davranışlarını olurken bazılarında sadece hareketlilik olmaktadır. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanlar ayrıntılara dikkat etmez, basit hatalar yapar, iş ve sorumluluklarını çoğu zaman aksatırlar, dağınık olurlar. Birisini dinlerken dinlemede güçlük çekerler, daha sözün sonunu beklemeden araya girerler, organize olamazlar. Uzun zihinsel çaba gerektiren konulardan kaçar, dikkat süreleri çünkü çok kısadır. Eşyalarını sıklıkla kaybeder, sorumluluklarını aksatırlar, günlük etkinliklerde unutkan olurlar. El ayakları kıpır kıpırdır, yerinde duramazlar. Koşturup dururlar ve huzursuzdurlar aslında. Çok konuşurlar, soru daha tamamlanmadan cevap verir, sıra beklemede güçlük çekerler, konuşmaları bölerler, başkalarının işine karışırlar, hedeflerine ulaşmakta zorluk yaşarlar. Başarılı olmalarının önünde bütün bu durumlar engel oluşturur. Genelde başladıkları işi bitirme, sonuca ulaştırmada güçlük yaşarlar. Dikkat süreleri çok kısadır. Sıklıkla heyecan peşinde koşarlar, kolay sıkılırlar, vazgeçerler. Daldan dala atlayan bir tutum içindedirler. Bir şeyle uğraşırken onu bitirmeden yarım bırakır, televizyon izler onu yarım bırakır, oyuna geçer yarım bırakır. Bir sürü şeyi yarım bırakarak başka şeye geçerler. Kendini güvensiz hissederler, duygularında sıklıkla oynamalar olur. Aniden parlayıp tepki gösterir, öfkeye kapılırlar, kendilerini değersiz hissederler. Yetişkin olanlar evliliklerini sürdürmekte çok zorlanırlar. Sözel saldırganlık, fiziksel saldırganlık, alkol, madde kullanmaya meyilli olurlar. Yasalar karşısında çoğunlukla başları derde girer. Zaman zaman kendine zarar verme davranışları görülür. Sebepsiz yere sinirli ve gergin olurlar. Yaptıkları faaliyetlerden haz almazlar. Hayal kırıklıkları sıklıkla yaşarlar. Kapasiteleriyle uyumlu bir hayat süremezler ve genelde kapasitelerinin altında kalırlar. Nörolojik bir takım sorunları vardır. Beyin hasarı bu duruma neden olabilir. Beyinde yapısal ve işlevsel sorunlar bulunma olasılığı olabilir. Doğum sırası da oksijensiz kalma, annenin hamilelikte ilaç kullanması, çok genç yaşta anne olması, anne karnındayken yüksek düzeyde strese maruz kalma ve erken doğum gibi meseleler bu rahatsızlığın ortaya çıkmasında risk faktörleri oluşturur. Genetik ve ailesel özelliklerin etkisi bulunabilir. Anne ya da babada bu durumun görülmesi çocukta görülme olasılığını yarı yarıya arttırır. Aile tutumlarının yanlış olması bu belirtilerin şiddetini arttırır. Genellikle başka bozuklukla birlikte görülebilir ve hiperaktivite bozukluğu olanların çoğunda başka eş tanılar da görülebilir. Davranış bozuklukları bu durumun karıştırıldığı alanlardır çoğunlukla. Beslenme bozukluğu, astım, disleksi, uyku bozukluğu veya bazı ilaçlara bağlı belirtilerle karıştığı durumlar ortaya çıkar. Karşıt gelme bozukluğunda öfke patlamaları, kurallara uymama, söz dinlememe, karşı gelme, geçimsiz, alıngan olma gibi durumların bazıları dikkat eksikliği ve hiperaktivitenin belirtileriyle karıştırılabilir. Davranış bozukluğu olanlardaki insanlara ve hayvanlara karşı saldırganlık, eşyalara zarar verme, hırsızlık, kuralları bozmak gibi durumlar hiperaktivite ile ilgili durumlar değildir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olanların bir kısmında kaygı bozukluğu da eş tanı olarak eşlik eder. Bipolar bozukluğun manik dönemdeki o hareketliliğe benzer fakat aynısı değildir. Burası çoğunlukla karıştırılır. Bipolar bozuklukta psikotik tepkiler vardır. Sıklıkla eleştirilirler ve çatışmalar yaşarlar. Bu durumda benlik saygılarını aşağı çeker, depresyona eğilimli olurlar. Kapasitelerin altında okul ve iş yaşamlarını seyreder hayatlarında. Dalgalanma ve kabul görmemeye, damgalanmaya ve kabul görmemeye ek olarak engellenmeyi çok sık yaşarlar. Yetersizlik duyguları son derece fazla olur. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ilaç ve davranış tedavileriyle iyileştirilebilir. Bunun belirtileri oldukça azaltılabilir. Aile ortamının düzenlenmesi, çocuğa yaklaşımın değiştirilmesi, olumsuz davranışların azaltılması, becerilerin geliştirilmesi, kaygıyla başa çıkma yöntemlerinin öğretilmesi önemlidir. Çocuğa ailenin zaman ayırması, sabırla işbirliği yapması, iyi davranışlarının ödüllendirilmesi ve güven teskin edilmesi, çocuğun kabullenildiğinin hissetmesi, birlikte hedef saptaması, bu duygu ifadeleri son derece önem taşır. Ebeveynler için baş edilmesi zor olan bir durum ve yorucu olabilir fakat sabırla yürütülecek tedaviyle bu belirtiler ortadan kaldırılabilir. Bu ne kadar erken yapılırsa kişinin yetişkinlik yaşamında bu belirtileri yaşama olasılığı ortadan kalkmış olacaktır. Diyet tedavileri, nörofeedback tedavileri, demir takviyesi gibi alternatif uygulamalar da bu durumdaki çocukların Ve yetişkinlerin tedavi edilmesi, yaşamla uyumunun yükseltilmesi, hayat kalitelerinin yükseltilmesi ve yaşamlarında daha verimli, potansiyellerini ortaya koyacakları şekilde çevreleriyle uyumlu, aileleriyle uyumlu, gelecek planı yapan ve bu hedefleri doğrultusunda davranışlar sergileyen bireylere dönüşmeleri açısından son derece önem arz etmektedir. Böyle çocuklar varsa zamanında dikkat testlerini yaptırınız ve gerekli önlemleri alınız ki bu erken zamanda ortadan kaldırılsın ve onların başarılarının önündeki engel ortadan kalkmış olsun. Hoşça kalın.